Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım tekrar. Geçen derste bu dersin birazcık daha eğlenceli olacağını söylemiştim. Öyle yapacağız. Eğlenceden kastımız şu, iki tane daha parça çalmayı göstereceğim. Ya bu parça göstermeleri bir süre daha yapacağım ama zaten belli bir süre sonra kendiniz çıkarmaya başladığınız zaman artık buna ihtiyaç kalmayacak. Sonra tahmin ediyorum ki daha da ileriki seviyelerde daha teknik şeyler anlatmaya başlayacağım. Ama yine biz yeni başlayanlar olarak, yeni başlayanlar gibi davranarak ilerlemeyi sürdürelim. Her şeyden önce bunu hiç atlamayacağız. Bugün gördüğünüz gibi tek açı çekiyorum. Çünkü dediğim gibi daha eğlenceli olacağını düşündüm. Ama parmak egzersizlerini yapacağız. Bugün metronom klik açmayacağım ama metronom, şu metronomda şunu çalışın, bu metronomda bunu çalışın gibi şeyler söyleyeceğim. Ve gösterdiğim şeylerin yanında yüz, yüz on, yüz yirmi olarak çıkacak karşınıza. Birinci etapta üç metronomda mutlaka çalışıyoruz. Çalışacağımız egzersiz bildiğimiz dört parmak. Şimdi bunu beşinci perdeye kadar yapıyoruz. Bir de iniyoruz, çıkıyoruz. Sonra ikinci perdeye geliyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. Üçüncü perdeye geliyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. Dördüncü perdeye geliyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. Beşinci perdeye geliyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. yüz B P M, yüz on B P M, yüz yirmi B P M. Üçünü de yapıyoruz. Bunda anlaştık. Ondan sonra ya ama şunu demeyin sakın. Ya ben diğerini zaten çok rahat yapıyorum. Ben bunu yapmayayım, yok. Bunu da mutlaka yapıyoruz. Diğerini de yapıyoruz. Yine aynı şekilde. Bunu da yani zaman çok geçmesin diye ben kesiyorum. Bunu da yine bir iniyoruz çıkıyoruz, iki iniyoruz çıkıyoruz, üç iniyoruz çıkıyoruz, dört iniyoruz çıkıyoruz, beş iniyoruz çıkıyoruz. Her birini ilk yüz B P M, sonra iki, ikincisinde yüz on B P M, üçüncüsünde yüz yirmi B P M olarak iniyoruz ve çıkıyoruz. Yani bu egzersizi atıyorum bir sonraki ders gelene kadar, yani bir sonraki hafta gelene kadar. O zaman seçim mi geliyor ya bu arada? yirmi sekizinde. Bakalım e, o haftaya kadar hani onun şeyini, sürecini mutlaka yaparım. Belki kısa bir video çekerim onunla alakalı. Bu egzersizleri de iki günde, yani iki günde bir mutlaka yapalım. Şimdi birinci şarkımız şu. Haluk Levent'ten bir parça göstereceğim. Çok seveni var, çok da sevmeyeni var. Ben müzisyen olduğum için mesela beni hiç ilgilendirmiyor. Ama son yaptığı şeyleri sevdim. Özellikle Ahbap ve Deprem zamanında. O yüzden onun parçalarından bir tanesini basit olduğu için, üç akor olduğu için göstereceğim. Şarkının birinci akoru mi majör.
İkinci akoru la minör. Üçüncü akoru re minör. Bu üç akor arasında parça değişiyor. Ben çok telife girmemek için girişini söyleyeceğim azıcık. Ondan sonra na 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 gibisinden gideceğim. Bir de bununla birlikte yeni bir ritim yapacağız. Bu ritim şu. Üç akorda anlaştık. Şimdi ritmi gösteriyorum. Yepyeni bir ritim. Tabii ki bizim için şu anda. Yani normalde böyle senelerdir her eline gitar alan bunu yapıyor, biliyoruz zaten. Duyuyoruz bu kesme, susturma, bu susturma hareketini. Ritim atarken de kullanıyoruz. Ritim bize de ayrı bir ritim, yani ritim içinde ritim veriyor diyebiliriz bu susturma hareketine. Şimdi parçaya giriyorum, takip ediyoruz, sonra yapıyoruz. Dünyalar verdim gözlerinin uğruna. Na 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 na. Na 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 na. Muyar, söz verdin bana, daha neler neler. Şimdi uzaklardasın. Hani benim, hani benim, benim olacaktın. Hani benim, hani benim, benim olacak. Dünyalar verdim. Şarkımızın bir tanesi bu. Bunu tam olarak siz şarkıyı zaten bilen muhtemelen biliyordur. Bilmeyen de mutlaka YouTube'dan açıp iz, dinleyebilir, izleyebilir. Güzel eski bir parça ve basit. Çalması basit. O yüzden bu parça, yani hem bu ritmi hem o üç akorun arasında geçiş yaparken ve bu ritmi kullanırken çalabilirsiniz. Bir de bunun size bir önceki derslerde gösterdiğim klikle birlikte yapmaya çalışın ve kendi kliğinizi bakalım bulabiliyor musunuz? Onu bir test edin. Olmadı zaten ileriki derslerde, safhalarda ben bu şarkıları da mutlaka size klikle gösteriyor olacağım. İkinci parçamızda Dostum Dostum. Ben hatta bunu bir aralar bizim eskiden, yani şu anda yok, Yan Cephe Siyah diye bir grubum vardı bir tane daha Mane haricinde. Bu arada şu anda Mane hala devam ediyor. Yani Yan cephe siyahta o dostum dostumu biz coverlamıştık. Onu gitarda nasıl çalınıyor onu göstereyim. Bunu da arpejle göstereyim. Arpej ile birlikte ilerleyeceğiz. Bunun akorları da mi minör, ikinci akorumuz la minör, sol majör, do majör, re majör. Şimdi gördüğümüz akorlara göre parçayı nasıl çalıyoruz bir ona bakalım. Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Kış ola bağlana yollarım dostum, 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 dostum gelsene canım. Şimdi arpejde bu şekilde yapabiliriz. Bunu ritimle de yapabiliriz. Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dilleri dostum oy. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 dostum gelsene canım. Şimdi böyle tabii çok basit oluyor. Biz bir önceki derslerde bundan, yani parmak egzersizleri mesela müthiş zor diyemeyeceğim ama bunlara göre müthiş zor. Bu çok basit geldi. Şarkının sözlerine devam etmemin tek sebebi telif bu arada. Bilginiz olsun. Siz zaten onun üzerinden devam edersiniz.
Bir varyasyon daha. Üç varyasyon, üç değişik şey, üç çalma şekli. Nasıl rahat ediyorsanız, nasıl mutlu oluyorsanız ya da size en yakın hissettiren ne ise onun üzerinde çalışıp geliştirebilirsiniz. Kendinize göre çalım şeklini geliştirebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.